Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün üç bin sekiz yüz T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim. Bu küçücük kasamızı olabildiğince katlamaya çalışacağız arkadaşlar. iki bin dört yüz T L'lik bir alımla başlamayı planlıyorum. Sizler de bu sırada sıkıntıları zaten biliyorsunuz. Tekrardan bir hatırlatmak isterim. Ee, kanalımızda ufak bir spam var arkadaşlar. Videoları beğenerek, kanala da abone olarak bana olabildiğince destek olabilirsiniz. Destekleriniz bu sıralar benim için çok önemli. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, beş yüz atmayla başladık. Kötü haber olabilir abi. Kötü bir haber olabilir. beş yüz T L. Ne beş yüz T L'si? Ne anlatıyorum be oğlum, değil mi? beş yüz atma kötü oldu diye düşünüyorum. Genelde uzatmalar çünkü biliyorsunuz oyunu birazcık kesiyor. Umarım kesmez. Umarım şöyle güzelce katlarız. Çünkü çok bir kasamız yok. Büyükle başladık. Patlamak istemiyorum. Ondan sonrasına bakacağız. Yani en azından bir bin yüz lira şimdiden toparladık. sekiz tane spinimiz var. İlla ki oynar. Güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Güzel bir deşarj olduk. Enerjimiz çok yüksek. O yüzden böyle güzel vurgunlar artık bizleri bekliyor canolar. Oyna bakayım oğlum. Güzel. Mavi hiç salak bir yerden geldi. Çarp burayı. Güzel bir çarp be. Olur. Bu olur. Güzel oğlum. Güzel. İlk alımı katladık. Harika haber abicim. Harika. Daha fazlası lazım. dört spinle güzel bir takla daha alır mıyız be? Güzel. Elma versene. Bekle. Neyse güzel. Sıfır sıkıntı. Çok az daha öderse ikiye katladık alımı bu arada. Tamam. Neyse sıkıntı yok. Çarpan güzeldi ama olsun. Güzel. Neredeyse ikiye katladık alımı. Gayet güzel. Devam ediyorum. Bir tık büyüttüm şöyle. üç iki yüze devam ettim. Evet Canoskiler. Yorumlara hiç gelmiyorsunuz. Ne oldu? Küstük mü ya? Görüşmüyor muyuz artık? Darıldık mı? Unuttunuz mu beni? Ne yaptınız? Ayıp size ya. Bu arada bazı arkadaşlarım e, yorumlara cevap vermediğimle ilgili e, birazcık serzenişte, serzenişte bulunmuşlar. E, hani demişler ki sen de mi artık cevap vermem falan. Arkadaşlar e, size cevap vermek istemediğim için değil. E, bu aralar hani her insanın olduğu gibi benim hayatımda da bazı problemler var. E, şu an bu problemleri aşmakla uğraşıyorum. Emin olun hani kimseyle adam akıllı görüşemiyorum. Buna moderatörlerim vesaire de dahil. E, bu sıkıntıları şu anda aşmaya çalışıyorum. E, yarın artık zaten bir sonuca varmış olacağım. Güzel. Keşke bir tık daha büyük çarpan verseydin daha güzel olurdu. Güzel. Alımı çıkardık. E, ne diyorduk? Hem. Ee, yarın ilk yayınımızı açacağız arkadaşlar. Saat on ikide yayında olacağım. E, zaten bütün detaylarla da konuşuruz. Hani dediğim gibi bu konuları anlıyorsanız gerçekten kusura bakmayın ama sizle alakası yok ya da sizle muhatap olmak istemedim ya da cevap vermek istemediğim için değil. E, maalesef hani bu şu anda bu problemlerle uğraşmak zorundayım.
Bu sebepten ötürü lütfen bana darılmayın, kızmayın. Güzel oğlum. Çarp lan buraya güzel bir çarpan. Hadi bir tane daha. Lan ne güzel kombosun be. Güzel. Ödedi. Ödedi. Aslan parçası. Yani bu şekilde canılar. Hepimizin başından geçtiğini düşünüyorum yani. Hepimiz belirli şartlarda, belirli sıkıntılarla uğraşmak zorundayız maalesef. Hayat bu. İnişlerle çıkışlarla dolu bir hayat. Yani arkadaşım birazcık sert gelmiş bana, demiş işte para demiş sana da yaramadı, parayı buldum biz unuttun gibi. Arkadaşlar bu öyle bir şey değil maalesef. Yani böyle de açıklamış olayım. Biliyorsunuz sizi zaten hep kendime yakın gördüm. Yakın görmeye de devam ediyorum. O yüzden böyle sıkıntılarımı arada sizlerle paylaşıyorum. Umarım canınızı sıkmam ya da ne bileyim kafanızı şişirmemişimdir. Güzel abicim, oyunumuza devam edelim. Biraz daha fokus olalım. Bugün ne uzatma geldi be. Ne bereketli uzatmaymış be oğlum be. Şekerler. Gene şekerler piyasada. Ya uzatma geliyor da çok bir işe yaramadı. Bu alım bir tık pat... Yok dur, yeşil gelecek. Muz, üzüm. Ay kalp at lan. At lan iki kalp araya kıyıya. Be oğlum. Neyse güzel, fena değil. Büyük bir kısmını çıkardık en azından. Zararı düşürdük. Okey. Olur, olabilir. Bence gayet başarılı ilerliyor şu an. Kasa uçacak gibi. Oyun fena değil. Ya o se bunu bana düşündüren şeyi de söyleyeyim size. Hani soruyorsunuz ondan sonra neye göre bu kanıya varıyorsun vesaire. E, oyun oynuyor arkadaşlar. Komboda çok alakasız yerlerden saçma sapan semboller geliyor. Siz de görüyorsunuz. E, hani bu birazcık oyunun açık olduğuna delalet benim için. Ya açıktır kapalıdır bilmiyorum. Çok da zorlamıyorum fark ettiyseniz. Ufak ufak kazançlarla büyütüyorum kasayı. Çok büyük girmek istemiyorum. Çok büyük girersem muhtemelen patlayacağım. O yüzden abartmadan şöyle şimdilik bu tutarlarla oynayacağız. Kasayı büyütürsek daha da büyük bir şeyler yaparız. Şu an hani böyle kalkıp on beş almanın bir esprisi yok benim gözümde. Gereksiz bir risk. Çünkü üst üste çok ödeme attı. İlla bir yerde patlatacak beni. O patlattığı yerde bütün kasamla yakalanmak istemiyorum abi. O yüzden. Buraya güzel bir çarpan atsana. Bir elli bir yüz x be. Görmedik hiç. Güzel, şuradan bir çıtır bir ödeme aldık. elli ya da yüz x be. elli yüz x direkt bizi uçurur var ya. Kasayı tek tek ko- kopartırız yani. Uçururuz, patlarız burada. Güzel. O nasıl bir ekran lan? Bir tane sembol gelse bütün güzel semboller yağacaktı var ya adeta. Güzel. Çarpan hadi artık yüz. Yeşil ver yüz. Bir tane yeşil ver lan. Oğlum altı yüz doksan takla lütfen be. Güzel. yüz vermedi. Parça parça güzel bir taklamız var. Güzel bir çarpanımız var. Güzel. Uçurdu be o. Güzel oldu bu. Bu çiçek oldu bak. Bu bizi kurtarır. Buradan sonra ufak ufak bir şeyler yapmaya başlayabiliriz. Böyle ufaktan bir büyütebiliriz ama önce altı ile denemeye bir devam edelim. Çünkü su arkadaşlar çok temiz patladı. Bence zarar değil. Ya temkinli yaklaşıyorum aslında oyuna Türkçesi.
Çok güzel ödediği zaman ben bir altında bir şey arıyorum arkadaşlar bunun. Diyorum ki ya bir el diyorum fena patlatacak beni diyorum. Onu şey yapıyorum, hani onu denk getirmeye çalışıyorum. Çünkü yapıyor bunu. Bunu yapmıyor değil. Hepiniz oynuyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Güzel. Erik versene buraya. Güzel eriğimiz de gelecek. Elmamız gelir mi? Hadi buraya güzel bir elma be oğlum. Oğlum on numara takla lan. Çarp şuraya güzel, güzel bir şey çarp be. Hadi. Güzel. Tamam koyduk çocuğu be. sekiz yüz seksen sekiz takla mı? Helal. Güzel. otuz kırk. Tamam, büyük alıma gerek bile kalmadı. Arkadaşlar gerek kalmadı. Çok temiz vurdu ya. Helal olsun. Helal olsun. Ben zarar eli beklerken çiçek gibi katladı. Güzel. kırk bir kasamız yetmiş binin üzerinde. Jübileyi yaptık zaten ya. Bu elden sonra devam etmeyeceğim. Karımız çok güzel. Kasa başlangıcı üç bin sekiz yüz. Kar yetmişin üzerinde. Manyak katladık. Hiç gerek yok. Uzatmanın esprisi de yok. Zarara doğru gitmeye de hiç gerek yok. Her şey şu an gayet güzel oldu bizim için. altı bin kerametli çıktı. altı bin güzel rakam çıktı. elli x de geldi ama oynamayacak muhtemelen. Aynen. Tamam. sekiz yüz seksen sekiz taklada gelseydin ya oğlum be. Neyse sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Ciğerin sağ olsun. Güzel bir oyun döndürür müyüz son spinde? Hadi karpuz çarp artık. Çarp artık. Ufak bir şey de olsa çarp be oğlum be. sekiz. Tamam. Olur. Yapacak bir şey yok. Evet. Harika bir kazanç. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yarın saat on ikide Can'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakın canlar.